Candaş Tolga Işık'la nasıl geçti 2022 ve ne bekliyoruz?
Valla iyi geçti ya. Yani ben öyle hani 2022, 21 de çok kötüydü. Yani şimdi Barış 22'yi anlatınca hakikaten 22 de kötüymüş ona da. <laughs> Ya Türkiye açısından baktı ama ben artık şeye bakıyorum. Yani kendi yaptığım işlerde ne kadar beni mutlu eden şeyler yaptığıma, kendi özgürlük alanımı ne kadar genişletebildiğime bakıyorum. Zaten yaptığımız meslek gereği çok özgürlük alanımız geniş değil. Türkiye'de gazeteciliğin yapabileceği sınırları ne yazık ki ülkeyi yönetenler belirliyor. Oralarda çok mutsuzuz ama ben fena bir yıl geçirmedim. Bir kere sevdiğim insanlar çok sağlıklıydı. Bu benim için çok güzel bir şey. Benim sağlığım yerindeydi.
Sağ ol, teşekkürler.
Çok... Evet abi, Allah sizlere daha uzun ömürler ve sağlık versin. İyi işler yapmaya çalışıyoruz. Herkes beğenmiyor olabilir ama gördüğüm kadarıyla beğenen insanların geri bildirimleri beni çok mutlu ediyor. Kendi mesleğimle ilgili yani mutluyum ben. 2023'ten de tek beklediğim şey bundan daha az mutlu olmamak. Herkes için de bu temennim var. Umarım herkes için böyle bir yıl olur. Estağfurullah, estağfurullah.
Peki, şimdi çok teşekkür ederiz. Hanımefendi Zeynep Hanım'a dönelim. Şimdi siz bu kitapları satıyor musunuz? Yani buraya bolca getirmişsiniz.
Yani kitap, evet, size imzalı getirdim ama evet.
Aa,
Alalım kitaplarınızı.
Ondan sonra
müteşekkiriz efendim. Herkes
Ben hemen
sizlere
kitabını alsın o
dağıtayım.
sonra gönderirim.
zaman.
Okan'cığım senin bu.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bu benimmiş zaten.
Ben yayın evim satıyor, yayın evim
Şöyle göstereyim.
Benim bu.
alıyor. Dolayısıyla kitaptan sadece bilgi
Yönetmen arkadaşımıza yardımcı olayım.
Ertuğrul'cum.
verebilirsiniz.
Okan, ben Zeynep'e sormadan hiçbir şey yapmıyorum neredeyse.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ben yıllardır Zeynep'i tanırım ve gerçekten yani ya benim bir şey inancım var. Ben böyle geleceğe dair bir şeyler asla kapalıyım oraya. Yani benim inancıma ters gelecek ama bu yıldızların hareketleri, belli dönemler falan bunlara göre karar verme, işte bunlara göre belli adımları atma, belli şeyleri yapıp yapmama konusunda yani Zeynep benim gerçekten reisim.
Hakikaten ben de
Yıllardır da abi %99'la oynuyor.
Ay, bu ülkede bir tane reis var. Yapma gözünü seveyim. Nereden reisin çıktı ya şimdi?
Yani benim
Peki
Reis.
reisim Zeynep, onu ben bu...
herkes...
yani şimdi ben onun nasıl multimilyarder olduğunu öğrendim.
Kitaplar yetmedi. Şöyle şey.
Kimi?
Zeynep Hanım sayesinde olmuşsun.
Ben mi? Ya yok, ben multimilyoner
Sen tabii.
Yok, ben çok emek verdim hocam, çok yazdım.
değilim. Ayrıca da olabilirim yani, bu da kötü.
Yani bu benim 12. 13. kitabım. Artık son sözü de bıraktım kitaba, yazmayacağım diye. Çünkü artık dünya dijitalleştiği için, kitap tüketilmediği için
Tüketiliyor.
Tüketiliyor.
Merak etmeyin.
yani çok az ve çok da yorucu.
Tabii. Doğru.
Ben büyük bir tempoyla yazıyorum <laughs> elimden geldiği kadar. Sizin yayınınızda hatırlarsanız 2012'lerden itibaren programımızda konuk oldum ama dünya değişiyorken hazır mayalar böyle bir iddia atmıştı Şirince, dedim ki bu iş böyle değil, yanlış anlatıyorlar. İşin derinliğine girdiğimden bu yana gerek burçlara, gerek siyasete, gerek dünyaya her şeyi anlatmaya çalıştım. Ama şimdi artık dünya dijitalleştiği için ve dolayısıyla da daha kendi alanımda anlatmak istiyorum.
2023 kimin yılı abi, söylesene bana.
Burç olarak mı anlatıyoruz yoksa isim olarak mı?
Hani ne bileyim ya, kim yükseliyor yani şimdi bir
Türkiye kendi yaralarını sarıyor.
Kılıçdaroğlu yükseliyor mesela. Uğur abi merak ediyor.
Yok oraya hiç.
Kılıçdaroğlu aday mı ya?
Herkes burcunu söyleyebilir mi?
Tabii.
Sırayla başlayalım.
Aslan burcuyum ben.
Ben boğayım abi.
Aslan burcu. Boğasınız. Siz efendim
Başak.
Başak Burcu.
şahsen.
Ben Başak Burcu.
Peki.
Başak.
Başak Koç.
Ben koçum.
Koç.
Oğlak.
Yengeç.
Yengeç. Aa işte.
Evet, çok güzel oldu, bir konsorsiyum oldu.
Sanatçımız yengeç duygusal müzik.
Aslında yengeçler çok kendi alanını korur. Duygusal olarak anlatılır. Sabahki duygu durumuyla akşamki duygu durumu farklıdır ama genel itibariyle çok üretkendir. Başaklar temizlik yapmaz. Çok detaycıdır. Koç temizlik yapmaz.
Temizlik yapmaz ne demek?
Detay <laughs> yapıyor olabilir ama daha çok insanların
Uğur abi temizlik yapmaz mı evde?
Abi senin yükselenin başka bir şey demek ki abi.
hayatını topluyordur. Yok.
Temizliği çok sever ama ortalığı toparlamayı pek sevmez.
Sen.
Evet.
Hayır niye Uğur abiye
Düzgün,
Ama Başak Burcu için...
bakar bakmaz Ay bu kadar tertemiz, prezantal bir insanın...
düzgün, düzgün giyinmeyi sever. Evet.
Hayır, onu demek istemiyorum. İnsanların Başaklar hayatını topluyor. Astrolojiyle ilgili bilinen yanlışlar var.
Ha.
60'larda ben size daha önce konuk oldum. 60'larda çeviri olarak gelmiş astroloji ve 12 çeşit ayırmışlar. Ve dolayısıyla da ya yükselenine pas atıyorlar ya burca pas atıyorlar.
Ya.
Ya 74'te doğmuş birisiyle 74'te Kıbrıs'ın hikayesi aslında benzer. İkisi de kontrol edilemez.
Bölüneceksin yani.
Bana bu yıl bir
Bakacağız.
Peki Candaş'ın bu kadar
şans veriyor musunuz?
Başak Burcu.
predivice olması, bu kadar zeki olması neden nedir? Onu merak ediyorum yani.
Soru, kim için sorunuz yakalayamadım.
Burcu'yla ilgili bir şey.
Benden bahsediyor. Diyor ki bu kadar zeki olmasın.
Candaş, Ay Burcu balık.
Candaş lütfen açar mısın?
Açarım tabii.
Bir kere çok konuşayım bari, eski
Açayım.
Bak bir bakar mısınız?
arkadaş.
Şundan bahsediyor.
Evet evet. Egosu çok yüksek, kendini çok seviyor, kendiyle çok barışık. Yani açık konuşalım, çok eski tanıyorum.
Neden çok zeki onu şey yaparsan.
Telefonda
Hay niye predivice? Ya bunu...
O oraya bir şey bulamıyor.
Why is he prejudiced?
Zorlama.
Ya
oraya bir şey söyle.
Zorlama, bir şey bulamıyor.
niye yani predivice yazacak kadar?
<laughs> Zorlama.
Yani.
Kendine aşık hocam.
He?
Kendine aşık.
Neden bu kadar zeki diyor ya onu soruyor.
Ya kendine aşık.
Ya zorlama, yok işte bir şey.
Dur oğlum belki çıkaracağım ben.
<laughs> Allah Allah, yok bir şey, zorlama.
Bırakın çapraz aldık şu an röportajda. Bir çıkaracağız bir şey.
Kendine aşık. Kaybedecek hiçbir şey olmadığını düşünüyor ve dolayısıyla dümdüz yürüyor.
Manyak yani anladın o yaş kendine aşık öyle bir şey çünkü yani.
Yani manyaklığın çeşidi farklıdır.
Ama zekiliğe ilişkin hala bir şey söyleyemedi.
Niye?
Pratik zekası vardır.
Ha peki kurtardın.
Kolay kurtarır.
Hadi
Kolay
Sen
kurtardın.
kurtarır.
şimdi salak mı desin istiyorsun ben anlamadım.
Yo, Ay burcu.
Niye bu kadar zor?
Hadi gelin balıkları da kurtaralım. Masada balık burcu yok ama balık burcu 2023 yılında çok konuşulacak. Balıklar bir kere gözyaşı döker, ağlar diyorlar ama balıklar ağlamaz. Ay burcu balık ve kendini çok güzel kurtarır çıkar.
Evet. Benim değil mi? Benden
Onları boş verin.
Evet.
bahsediyorsun.
Biz ne olacağız biz?
Yani.
Biz kurtarıyoruz hocam.
Öyle mi?
Biz kurtarıyoruz kendimizi. Başaklar hizmet etmeye dayalıdır. Titizdir ama çevresiyle ilgili titizdir. Çok mükemmeliyetçidir.
Mükemmeliyetçi, evet.
Oturmazsa bir şey yapamıyor. Belki de ben de o hikayeden dolayı bu kadar kitap yazmışımdır. Ya da siz de yıllarınız içinde bu kadar evrilmişsinizdir.